Oğlum oraya gittiğinde sakin ol ha deli.
Rahat olsan. Metehan ölürse kurtulur. Ben yıllarca böyle duvara baksın istiyorum.
Baksın kardeşim, gebersin. Dört duvar zaten çok fena bir şey biliyor musun?
Ceza alacak mı lan? Alacak, kaçarı yok. Onun yaptığına dair bir sürü delil var.
Sadece Cuma'yı değil, Yeliz'i de o öldürdü biliyorum.
Çözeceğim, merak etmeyin. Arkasında kim varsa onların da yüzünü göreceğim.
O it bunu yaptıysa bence cezasını da çekmeli.
Bilip susanlar varsa onlar da cezasını çekmeli. Neyse. Ben gidiyorum, geç kalacağım. Şuradan da bir parça alayım.
Ben de geliyorum. Terzi beni bekliyor.
Tamam gel. Hadi görüşürüz.
Mesaj at, haber ver bana ne oluyor ne bitiyor.
Tamam.
Bu Asaf, Yeliz olayını bilip de anlatmadığımızı öğrenirse çok üzülecek.
Üzülse iyi oğlum. Derimizi yüzer bizim bu köpek.
Yok ya. Oğlum anlatsaydık keşke.
Neyi anlatıyoruz oğlum? Bizi otelden aldık, ormana götürüp bıraktık mı diyeceğiz? Bir de kardeşinin katilini korumak için mi yaptık diyeceğiz?
Tamam tamam. Tamam da Metehan'a bunun hesabını soracaktık.
Soramadık. Soraydık bir şey demezdi oğlum çocuk. Soramadık. Ama öğrenirse canımızı okur şimdi bizim.
Evet, mimar beyler. Şimdi önce buradan başlıyoruz, tamam mı? Yerle bir edin. Bu tanıtım ofisinde böyle buraya kurarsınız, tamam mı?
Hayırdır Kadir Bey?
Artık buralar benim olacağına göre durmak yok. Plan yapmak gerek.
Biz içeriye bakabilir miyiz Kadir Bey?
Tabii bakabilirsiniz. Buralar benim mekanım.
Ölmeden bizi mezara koyma derdindesiniz yani.
Gülbahar, bak. Sakın bana yanlış yapma. Sen benden bir şey istedin. Ben de bedeli olarak senden bir şeyler aldım, değil mi? Buna ne derler? Ticaret.
Kadir Bey, parası neyse verelim bize satın.
Burası ne kadar eder?
5 milyon.
5 milyon. Sen bana 10 milyon getir, senin olsun.
10 milyon mu?
Evet. Burası hala senin. Sen 5 milyon istiyorsun. Ben 10 milyon.
Anladım. Evet, burası hala benim. Doğru.
Tamamdır Kadir Bey, notlarımızı aldık.
Tamam. Görüşürüz Gülbahar.
Adama bak ya. Bizim mekanımızı bize iki katına satmaya çalışıyor yenge.
Bekle Pusat. Bekle, var aklımda bir şeyler.